Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, BİM'e harika kalançolar gelmişti. Ben de bir tane böyle sarı renkte almak istedim. Bunun saksı değişimini birlikte yapacağız. Önce bir saksısından çıkaralım. Sonra da köklerini güzelce gevşetip harika bir toprak karışımı yapıp bunu güzel bir ekim yapalım istedim. Şöyle bir göstereyim önce. Evet, kalançomuz bu şekilde arkadaşlar. Görüyorsunuz, dip kısmı bayağı bir kök atmış durumda. Şunları güzelce temizleyip kalançomuzu güzel bir saksı değişimi yapalım. Görüyorsunuz, kökleri bayağı bir iç içe girmiş durumda arkadaşlar. Şöyle bir kenarlarından ufak ufak hareketlerle gevşetmeler yapıyorum. Bunu güzelce bir gevşeteceğim, rahatlatacağım arkadaşlar. Evet, şimdi şöyle güzelce gevşetmemizi yapalım. Bayağı bir dolaşmış damarlar. Bu toprağı da kullanmayacağım arkadaşlar. Güzel bir toprak karışımı hazırlayacağım. Geçen Migros'tan aldığım kalançoları ekiyorum videomda. Kalan biraz toprağım vardı. Onun üzerine biraz eklemeler yaptım ben. Şimdi o toprağı kullanacağım. Şöyle kenarlarını iyice rahatlatıyorum arkadaşlar. Birkaç gün kuruttum ben bunu. Bayağı bir ıslaktı. Bir de evin havasına iki gün, üç gün alıştırdım arkadaşlar. Yabancılık çekmesin. Saksı değişimini direkt getiri getirmez yapınca pek iyi olmuyor. Evin havasına bir iki gün alıştırmak lazım bitkileri. Evet, şöyle biraz da şu kısmı yapacağım. Güzel bir toprak karışımıyla, güzel bir saksı değişimiyle çiçeğimiz bol tomurcuklu zaten. Zaten kalanço alırken ben tomurcuklu almanızı tavsiye ediyorum. Saksı değişimi yaptıktan sonra kendi saksısında tomurcuklarını açınca harika bir görüntü oluyor arkadaşlar. Evet, bu kadar yeterli gibi. Şimdi bu toprağı ayıralım. Kendi toprağımızı kullanalım. Şöyle bir göstereyim. Kökünü bayağı bir temizlemiş olduk. Evet, şimdi tekrar bunun içine koyalım ve toprağımızı hazırlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle bir saksı kullanacağım. Bu bunun için yeterli olacaktır. Şöyle bir de denememizi yapalım. İçinde nasıl duracak? Evet, bunu da gayet güzel oldu gördüğünüz gibi. Şimdi toprağımızı ekleyelim arkadaşlar. Şöyle Toprak karışımında biraz Hindistan cevizi torfu var, biraz bahçe toprağı var, biraz hayvansal gübre var arkadaşlar ve perlit var. Bu gelişim için gayet güzel bir toprak. Şöyle kalonşomuzu birazcık böyle ortasını açalım. Sonra da şu dip kısmındaki şu yapraklarını alabiliriz. Daha güzel olacaktır. Evet, şunu alalım. Bunu da kenarına ekeriz. Şöyle alıyorum. Şunu da aldık mı? Tamam. Evet, şimdi şöyle bir aslında bunun ortasını biraz daha açabiliriz. Şöyle koyalım. Ve toprak eklememizi yapalım arkadaşlar. Çok dipte kalmamasına dikkat edelim. Yaprakları çok suya değmesin. Toprakla pek bir araya gelmesin. Biraz böyle havada kalması daha iyi olacaktır. Şöyle biraz çevirelim. Evet, rengi sarı. Birkaç hafta sonra açacaktır arkadaşlar. Çok güzel bir görüntü olacaktır. Şuradan da biraz toprak ekleyelim. Şimdi şöyle tekrar düzeltmesini yapıyorum. Siz de marketlerden, zincir marketlerden ve Migros gibi marketlerden kalonşo alınca bu şekilde ekebilirsiniz. Bu toprak karışımı çok vitaminli oluyor arkadaşlar. Direkt bahçe toprağına ya da kaktüs, sukulent toprağı gibi bir şeyleri de ekebilirsiniz. Ben bu şekilde ekiyorum. Yani bu şekilde memnunum arkadaşlar. Dediğim gibi bu toprağı hazırlamıyorsunuz. Hazır toprakta kullanabilirsiniz. Ben BİM'den ve Şok'tan aldığım hazır topraklardan pek memnun kalmadım arkadaşlar. yüz birden aldığım toprağı da bir şeylerle karıştırınca toprağı biraz hafifletiyor. Ama çok verimli gibi gelmedi bana. Hindistan cevizi torfu bunlardan daha iyi ve daha hesaplı. Blok halinde alıyorum arkadaşlar. Suda çözdürüp toprak haline getirip kullanıyorum. Onu yapış videom da var. Kanalımda bakabilirsiniz. Merak ettiyseniz. Böyle çok güzel oluyor. Toprak karışımlarında falan kullanınca bayağı bir toprağı hem rahatlatıyor hem de içindeki vitaminler sayesinde toprağımıza bayağı bir iyi geliyor arkadaşlar. Evet, şöyle ekme işlemimiz bitti. Şu kök kısmını biraz sıkıştırmak istiyorum. Şöyle bastıralım biraz.
Bu yaprakları da kenarına ekebiliriz. Evet, çok güzel oldu arkadaşlar. Azıcık da su verip yerine kaldırabiliriz. Pazar günü kalonşo hakkında detaylı bir video yapacağım arkadaşlar. İlaçlaması, bakımı, vitaminleri, güneş ihtiyacı, ışık ihtiyacı vesaire bir sürü kalonşo ile ilgili detaylı açıklamalı bir video yapacağım. Evet, siz de merak ettiklerinizi oradan görebilirsiniz. Şöyle biraz şöyle rahatlatalım dallarını. Evet arkadaşlar, çokça soru alıyorum. Hangi ilacı kullanıyoruz, nasıl kullanıyoruz diye. Kanalımda bir iki video var ama detaylı bir video çekeceğim. Merak eden arkadaşlar da o şekilde görebilir diye düşünüyorum. Görerek daha iyi anlayacaklardır. Evet, bunları yaptım ben. Şu yaprakları da şöyle kenarına ekelim. Ayrı bir bardağa da ekebiliriz ama hiç gerek yok. Çünkü çok geç kökleniyor zaten. Boşu boşuna yer kalabalıklığı yapmamış olur. Şunu da şuraya koyalım. Yapraktan da çoğalıyor biliyorsunuz arkadaşlar. Bazısı iki ayda çoğalıyor. Bazısı bir sene sonra çoğalıyor. Yaprak çürümedi ve erimediği sürece, kötüleşmediği sürece yaprağı tekrar çıkarıp bakmayın. Kökleniyor bir şekilde ama bir ayda ama üç ayda, bazen bir seneyi bulan yapraklar da oluyor. Büyük ihtimalle yaprağın boyutuna göre değişiyordur arkadaşlar. Ya da bulunduğu ortama göre değişiyordur. Ama dediğim gibi siz de yapraktan çoğaltmak istiyorsanız böyle kenarına bir iki tanesini alıp ekebilirsiniz. Belli bir süre sonra zaten çoğalıyor. Ben geçen sene bir tane ekmiştim arkadaşlar. Hatta iki tane ekmiştim. Böyle kalonşonun dibinden çıkan kenarından çektiğim yaprakları bayağı bir güzel köklendi ve gayet güzel büyüdü arkadaşlar. Hemen hemen on üç on dört santim kadar oldu diye düşünüyorum. Yani bu ilkbahara kadar falan ektim. Yani bir yıl içerisinde bayağı bir gelişim sağlıyor arkadaşlar. Önce çok yavaş ilerliyor, kökleniyor. Ondan sonra da çok hızlı bir şekilde gelişiyor. Önemli olan köklenmesi. Evet, kalonşomuzu ektik. Nasıl oldu sizce? Yorumlar kısmından görüşlerinizi yazabilirsiniz arkadaşlar. Bir de azıcık da su verelim ve bunu yerine kaldıralım. Dediğim gibi pazar günü harika bir video geliyor arkadaşlar. Kalonşo hakkında gayet açıklayıcı bir video olacak. Ve biriktirdiğim yumurta kabukları var. Bitki besinini birlikte yapacağız arkadaşlar. Soran arkadaşlar var. En güzeli birlikte yapmak. Evet, şimdi buna biraz su ekleyeyim ben. Evet, sulamamızı da yapalım. Şöyle.
Yeni yerinde güzel güzel büyüsün arkadaşlar. Evet, bugünlük videomuz bu şekildeydi. Henüz kanalıma abone değilseniz, abone olursanız ücretsiz olarak çok sevinirim arkadaşlar. Görüş ve önerilerinizi de yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Beğeni de atarsanız çok memnun olurum. Evet, bugünlük videomuz bu şekildeydi. Marketten aldığımız kalonşomuzu güzel bir ekim yaptık. Evet, kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.